Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız lütfen hemen abone olun ve zil simgesine basarak tüm yeni videolarımıza zamanında ulaşın. Bir zamanlar hayatımda her şey yolundaydı, ta ki bir gün onu tanıyana kadar. Evet, hayatımda bir zamanlar bu kadar sevdiğim, gurur duyduğum bir kız vardı. Ama o bana her şeyin ne kadar yanıltıcı olduğunu öğretti. Bu kadar gururlu, bu kadar kendine güvenen biri nasıl da hüsrana uğrayabilir, bunu o an fark ettim. Ama bu yalnızca onun suçu değildi. Aynı zamanda benim de hatalarım vardı. Bir gün evdeydim, yalnızdım. Karım Zeynep işten geç gelmişti. Ama o her zaman olduğu gibi yalnız değildi. Yanında biri vardı. Tanımadığım biri. Hemen kalbim birden hızlanmaya başladı. İçimdeki ses, "Hadi sakin ol, belki sadece bir arkadaş" dedi. Ama içimde bir şeyler değişiyordu. Zeynep odaya girdiğinde gözlerinde tanıdık olmayan bir ifade vardı. "Kimdi o?" diye sordum. Ama cevabı beklemeden gözlerinden bana doğru bir şeyler fısıldadı. "O benim eski dostum. Bugün işe gelmek için biraz yardıma ihtiyacım vardı" dedi. Ama ben ona inandım mı? Hayır, o an içimde her şey sarsıldı. Zeynep'in söylediklerini duymuyordum. Onun yerine içimde bir öfke büyüyordu. O bana hayatı öğretmeye çalışırken ben ona güvenmiştim ama şimdi her şey değişiyordu. Kendi içimde bir fırtına kopuyordu. Bu kadar uzun süre birbirimize güvenmişken her şeyin bu kadar kolayca yerle bir olabileceğini hiç düşünmemiştim. O an tüm vücudumda bir rahatlama hissi vardı. Sanki başıma gelen bu olay beklediğim anın başlangıcıydı. İntikam diye düşündüm ama sadece bir düşünceydi. Zeynep'in bana yaptığına karşılık verebilmek için bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim. Onun bana nasıl baktığını görmüştüm. Sevgi değil, başka bir şey vardı o bakışlarında. Öfke, isyan, belki de pişmanlık. O gözleri artık tanımıyordum. Zeynep benle evlendiğinde hayatındaki en önemli şeyin beni mutlu etmek olduğunu düşünmüştüm. Ama o aslında başka bir dünyada yaşıyordu. O günden sonra bir daha ona güvenemedim. Birkaç hafta sonra evimizdeki eski kiracılar uzun bir aradan sonra çıktı. Evde büyük bir temizlik yapmam gerekti ama içimde hala bir şeyler eksikti. Yaşamımda eksik olan bu parçayı nasıl tamamlayacağımı bilmiyordum. Bir gün eski evimizde boşalan ev için yeni kiracılar aramaya başladım. Annemle birlikte hem evin gelirini artırmak hem de hayatımıza biraz daha düzen getirmek istiyorduk. Bir sabah mahalledeki tanıdık birisi Zeynep'in evine gelecek yeni kiracıdan bahsetti. Kadının adı Zeynep Hanım'dı. Beni tanımadığını söyledi ama ev aradığını duymuştu. Kendisini çok zarif bir şekilde tanıttı ve hemen eve taşınmak istediğini belirtti. Evi göstermek için ona randevu verdim. Zeynep Hanım evimizi çok beğendi ve o kadar sakin, huzurlu bir kadındı ki içimdeki tüm stres yerini rahatlamaya bıraktı.
Zeynep Hanım'ın hayatındaki zorlukları ve mücadeleleri duyduğumda onunla çok daha fazla empati kurdum. Eşi Suudi Arabistan'da çalışıyordu, kızı ise çok gençti. Ailesinin zor şartlarda yaşadığını söyledi. Ancak o her şeyin üstesinden gelebilecek kadar güçlüydü. Evin kiralanmasında bir sorun çıkmadı. Zeynep Hanım avansını verdi ve anahtarları alarak eve yerleşmeye başladı. Bu kadının yaşadığı zorluklara rağmen hala bu kadar güçlü ve bağımsız olması beni etkiledi. Her şey çok hızlı gelişmişti ama ben bu kadının hayatına dahil olmanın zamanlamasını düşündüm. Neden hala kiralık evde yaşıyorlardı? O kadar parası vardı. Neden kendi evini satın almıyordu? Eve dönüşümde annem Zeynep Hanım'ın hayatını ve hikayesini dinlerken bir şeyler hissetmeye başladım. Annem, "Neden kendi evini almadın?" diye sordu. Zeynep Hanım gülümsedi ve "Kızım büyüdü ve evlenecek. Suudi Arabistan'a kocasının yanına gidecek" dedi. Ben onun içindeki huzuru ve gücü hissettikçe içinde bulunduğum kararsızlık daha da derinleşiyordu. Annem Zeynep Hanım'ın ailesini çok sevmişti. Kızı Lareb'i ise çok beğenmişti. Ama bu benim için de daha farklı bir şeyler uyandırmaya başlamıştı. Lareb annesinin yanında çok saygılıydı ve güzel bir kızdı. Onunla ilk kez karşılaştığımda gözlerimi ondan alamamıştım. Gözlerinin derinliğinde bir şeyler vardı. Belki de hayatındaki travmalar ya da gücünü hissettiren bir şey. Ama her şeyin ötesinde o an içinde bulunduğum bir boşluk vardı. Ne olduğunu anlamadım ama bir şey beni ona doğru çekiyordu. Lareb'in yaşadığı zorlukları dinlerken içimdeki bir şey daha da büyüyordu. Artık onunla geçirdiğim her anı düşünüyordum. Eve döndüğümde annemle sohbet ettim. O kız çok güzel dedim. Ama annem, evet çok güzel ama dikkatli ol. Bu işler bazen karmaşık olabilir dedi. İçimdeki hisler daha da derinleşiyordu. Ancak buna nasıl bir anlam vereceğimi bilmiyordum. Zeynep Hanım'ın evine taşınmasıyla hayatımda bir şeyler değişmeye başladı. Her gün biraz daha fazla Zeynep Hanım'ı düşünüyordum. Ama aynı zamanda kendimi çok karmaşık bir durumda hissediyordum. Lareb o kadar masum, o kadar zarifti ki içimdeki boşluğu dolduracak gibi görünüyordu. Ama bu doğru olanı yapmam gerektiğini unutmamalıydım. Zeynep Hanım'ın hayatı bana ve anneme göre biraz daha karmaşıktı. Ama yine de bu kadının hikayesi bizi etkilemişti. Bir hafta sonra Zeynep Hanım'ı tekrar evime davet ettim. Annem onun hikayelerinden çok etkilenmişti ve onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordu. Lareb'in büyüklüğü, güzelliği ve naifliği beni her zaman etkileyen bir şeydi. Onunla her karşılaştığımda ona olan ilgim artıyordu. Ama içimde bir ses, "Dur, yapma" diye bağırıyordu. Her geçen gün bu içsel çatışmayı daha derinden hissediyordum. Zeynep Hanım o gün otururken bana bir şey söyledi.
Bazen hayat insanı bu kadar zorlasa da gülümsüyor olmak gerekiyor. Kızım büyüdü ve ben bir gün Suudi Arabistan'a gideceğim. Ama ben buradayım, bu evde bir aradayız. Zeynep Hanım'ın söyledikleri içimi acıttı. O kadar sadeydi ama içinde taşıdığı derinlik kalbimi sızlatıyordu. Yine de ne kadar da doğru olduğunu anlamaya başladım. Lareb annesinin sözlerini dinlerken başını eğmişti. Ama gözleri her şeyin ötesinde bir ışıkla parlıyordu. Onu fark ettiğimde derin bir iç çekiş duydum. Lareb'in güzelliği sadece fiziksel değil, duygusal bir derinliğe de sahipti. Onun gözlerinde bir şeyler vardı. Her zaman bana bakan o masum bakışlar. Ama ondan çok daha fazlasını bekliyordum. Zeynep Hanım, Lareb'in geleceği hakkında konuşurken, "Kızım, Suudi Arabistan'a gidecek. Onun hayatı artık bambaşka olacak," demişti. Lareb, o masum yüzüyle buna ne tepki verirdi? Kimse bilemezdi. Bir gün Zeynep Hanım'ın söylediği şeyler aklımda dönüp durdu. Güçlü olmak gerek diye düşündüm. Ama gerçekten güçlü müydüm? Gerçekten ne kadar güçlüydüm? İçimdeki bu boşluk Lareb'in her adımında büyüyordu. Ona olan ilgim giderek arttı. Her şeyin ötesinde ben onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordum. Ama bu yalnızca bana mı aitti? O da hissetmiş miydi? Bir gün Zeynep Hanım'ı tekrar evime davet ettim. Onunla biraz daha vakit geçirmek, onu daha yakından tanımak istiyordum. Zeynep Hanım, Zeynep Bibi'yi çok severdi. Onunla çok iyi anlaşmışlardı. Zeynep Hanım'la biraz daha vakit geçirirken Lareb de gelmişti. O, annesinin yanında sakin bir şekilde oturuyor, hiçbir şey söylemiyordu. Onun suskunluğu beni hep etkiliyordu. Zeynep Hanım, "Kızım çok fazla susar" diyordu. Ama ben Lareb'in suskunluğunda bir şeyler buluyordum. Hatta bazen bu sessizlik ona her şeyden daha fazla anlam katıyordu. Benim içimdeki bu boşluk her geçen gün büyüyordu. Artık onu düşünmeden edemiyordum. Lareb'in gözlerindeki o derin bakışı her şeyin ötesinde bir şey taşıyordu. Zeynep Hanım'ın söyledikleri bir kenarda dururken Lareb'in gözlerine bakmak bana ne kadar anlamlı geliyordu. O kadar masum ve aynı zamanda o kadar derin bir insan. O gün Zeynep Hanım'ın gözlerinde bir şey gördüm. O an her şeyin bana doğru geldiğini hissettim. Bu kadar masum, bu kadar derin bir bakış. Bir anda içimden geçen ne kadar da doğru bir karar verdiğimi düşündüm. Ama aynı zamanda şüphelerim de vardı. Ne kadar doğru bir şeydi bu? Bir gece Zeynep Hanım'ı tekrar evime davet ettim. Bu sefer yalnızca Zeynep Hanım'ı değil, Lareb'i de görmek istedim. Zeynep Hanım evimize geldiğinde yine Lareb'in büyüleyici bakışları beni etkisi altına aldı. O, yine o masum bakışlarıyla bana bakıyordu. Onunla her karşılaştığımda içimde bir şeyler uyanıyordu. Ama bu sefer içimde bir huzur vardı. Onunla vakit geçirmek bana gerçekten bir şeyler öğretiyordu.
Ama yine de ne kadar doğruydu? Bu ilişkiler mi yoksa başka bir şey miydi? Zeynep Hanım ve Lareb geceyi bizimle geçirdiler. Gece boyunca sohbet ederken Zeynep Hanım birden çok duygusal bir şey söyledi. Bazen hayat zorlu olur ama bir şekilde geçer. Kızım büyüdü, bir gün ona çok daha iyi bir yaşam sunmak için her şeyi yapacağım. O sözler içimi daha da karıştırmıştı. Bir yandan Lareb'e olan ilgim arttıkça, diğer yandan bu kadar hızlı bir şekilde duygusal bir bağ kurmamın ne kadar doğru olduğuna dair şüphelerim vardı. Zeynep Hanım ve Lareb ile geçirdiğimiz zamanlar içimdeki huzursuzlukları daha da derinleştiriyordu. Her geçen gün Lareb'e olan ilgim artıyor, ancak aynı zamanda bu ilgiyi bastırmaya çalışıyordum. Zeynep Hanım'ın sözleri aklımdan çıkmıyordu. Hayat bazen zor olur ama her şey geçer. Onun bu cümlesi benim içimde bir boşluk bırakıyordu. Lareb'i düşündüğümde bu boşluğu her geçen gün daha derin hissediyordum. Ama Lareb o masum bakışlarıyla bana hiçbir şey söylemiyor, sadece gözleriyle bir şeyler anlatıyordu. Bir akşam Zeynep Hanım ve Lareb'i tekrar evime davet ettim. Bu sefer yalnızca Lareb'i görmek istedim. Onunla daha fazla vakit geçirmek, onu daha yakından tanımak istiyordum. Lareb her zamanki gibi sessizdi. İçinde bir şeyler vardı, bunu hissedebiliyordum. Gözlerindeki o derin bakışlarda bir şeyler gizliydi. Ama ben bunları anlamaya başlamıştım. Zeynep Hanım oturdukça Lareb'in sessizliğini fark etti ve gülümsedi. Kızım hep böyle sessizdir, dedi. Ama ben onun bu sessizliğinde bir anlam buluyordum. Onun suskunluğu bana bir şeyler anlatıyordu. O gece Zeynep Hanım ve Lareb ile uzun uzun sohbet ettik. Zeynep Hanım hayatındaki zorlukları ve mücadeleleri anlatırken Lareb'i gözlemlemeye devam ettim. Zeynep Hanım, kızı Lareb'in büyüdüğünü ve artık kendi yolunu çizeceğini söylüyordu. Kızım büyüdü, artık Suudi Arabistan'a kocasının yanına gidecek, dedi. Bu sözler içimdeki boşluğu daha da büyüttü. Lareb'in hayatı bana göre çok farklıydı. Onun duygusal dünyasında neler olup bittiğini bilemiyordum. Ama yine de gözlerinde bir şeyler vardı. O masum bakışlarında beni derinden etkileyen bir şeyler gizliydi. Bir süre sonra Zeynep Hanım ve Lareb evime veda etti. Ama Lareb'in gözleri aklımdan çıkmadı. O gece düşüncelerimle baş başa kaldım. Lareb bana ne hissettiriyordu? Neden onun gözlerinden başka hiçbir şey görmüyordum? İçimdeki bu boşluk beni her geçen gün daha da derinden etkiliyordu. Ama buna rağmen ne kadar doğru bir şey yapıyordum, bunu anlayamıyordum. Bu kadar hızlı bir şekilde duygusal bir bağ kurmamın doğru olup olmadığını sorgulamaya başladım. Ertesi gün Zeynep Hanım'ın evinden geldiğimde içimde yine bir boşluk vardı.
Zeynep Hanım ve Lareb'in söyledikleri beni hala etkisi altına alıyordu. İçimdeki bu karmaşık duygular beni adım atmaya zorlayan bir şeyler yapmam gerektiğini söylüyordu. Ama bir yandan da bu kadar hızlı bir şekilde bu ilişkiye adım atmanın ne kadar doğru olduğu konusunda şüphelerim vardı. Lareb o kadar masum, o kadar içten bir kızdı ki onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordum. Ama bir yandan da ona olan ilgimi kontrol etmek zorlaşmıştı. Bir gün Zeynep Hanım'la yine sohbet ederken konuyu Lareb'e getirdim. "Kızınız gerçekten çok güzel ve çok içten biri," dedim. Zeynep Hanım gülümsedi ve "Evet, o çok güzel bir kız ama her zaman sakin kalmayı başarır. Onun içindeki güç bana her zaman ilham verir," dedi. Bu sözler içimdeki duyguları daha da derinleştirdi. Zeynep Hanım'ın kızına olan sevgisi bana çok samimi geliyordu. Ama aynı zamanda bu sevginin içinde ne kadar derin bir boşluk vardı. Lareb'in içindeki gücü ve masumiyeti her geçen gün daha çok fark ediyordum. Onunla her karşılaştığımda içimde bir şeyler uyanıyordu. Ama bu doğru bir şey miydi? Bir sabah Zeynep Hanım ve Lareb'i tekrar evime davet ettim. Onlarla bir arada olmak içimdeki bu boşluğu bir nebze olsun hafifletiyordu. Lareb yine sessizdi ama onun her hareketi bana çok şey anlatıyordu. O kadar masum, o kadar saf bir insandı ki her geçen gün ona olan ilgim arttı. Ama aynı zamanda kendimi kontrol etmeye çalışıyordum. Zeynep Hanım'ın sözleri aklımda çınlıyordu. Her şeyin bir zamanı vardır. Peki ya ben bu zamanın farkına varabiliyor muyum? Lareb ile geçirdiğim zamanlar içimdeki duyguları daha da karmaşık hale getirdi. Onunla vakit geçirdikçe ona olan ilgim arttı. Ama bir yandan da bu duyguları bastırmak istiyordum. İçimdeki boşluk her geçen gün daha da büyüyordu. Ve Lareb bana bir şeyler öğretmeye devam ediyordu. Her geçen gün onunla olan ilişkimin ne kadar derinleştiğini hissediyordum. Ama bu kadar hızlı bir şekilde bir bağ kurmak ne kadar doğruydu? Zeynep Hanım'ın söyledikleri içimdeki bu soruyu daha da büyütüyordu. Onun kızını sevmenin doğru olup olmadığını sorgulamaya başladım. Lareb, içindeki masumiyetle bana derin bir çekim gücü uyguluyordu. Ama bir yandan da bu duyguların beni nasıl etkilediğini kontrol etmek zorlaşıyordu. Günler geçtikçe içimdeki huzursuzluk artıyordu. Lareb o kadar saf ve masum bir şekilde bana bakıyordu ki kalbimdeki bu boşluğu bir türlü dolduramadım. Her an, her geçen saniye ona olan ilgim arttı. Ama aynı zamanda içimde bir şeyler bana "Dur, dikkatli ol" diyordu.
Lareb'in bana olan bakışları ve içindeki saf sevgi beni her geçen gün daha çok etkiliyordu. Ancak bir yandan da bu ilişkinin ne kadar doğru olduğunu sorgulamak zorlaşmıştı. Zeynep Hanım'ı daha fazla anlamaya başlamıştım. Onun içindeki derinlik bana hayatla ilgili çok şey öğretiyordu. Zeynep Hanım ve Lareb ile her bir görüşmemde daha fazla şey öğreniyor ancak bir o kadar da kendi içimdeki çatışmayı derinleştiriyordum. Zeynep Hanım'ın bana söylediği, "Hayat bazen bizi zorlasa da geçer" cümlesi içimde bir değişim yaratıyordu. Ama aynı zamanda ben bu değişimi nasıl karşılamalıydım? Bir sabah Zeynep Hanım ve Lareb'i tekrar evime davet ettim. Zeynep Hanım hayatındaki zorlukları anlatırken Lareb sessiz bir şekilde onu dinliyordu. O sessizlik içindeki derinliği ve olgunluğu simgeliyordu. Lareb'in sessizliğinde çok şey saklıydı. Ama ben bunları anlamaya çalışıyordum. Herkesin bir zamanlar sahip olduğu gençlik, saflık ve masumiyet Lareb'de de vardı. O, dünyayı henüz tam anlamamış bir çocuktu. Ama aynı zamanda büyümek için ihtiyacı olan tüm gücü içinde barındırıyordu. Lareb'in annesi, "Kızım büyüdü. Artık Suudi Arabistan'a kocasının yanına gidecek" dediğinde içimde bir şey kırıldı. Bu, Lareb'in hayatındaki önemli bir dönüm noktasıydı. O gidecekti ve ben bir daha onunla vakit geçirebileceğimizi bilmiyordum. Zeynep Hanım, kızı Lareb'i hazırlamak için elinden geleni yapıyordu ama bir yandan da kalbimde büyük bir boşluk vardı. Onun gidiyor olması beni derinden etkilemişti. Lareb'le geçirdiğimiz her an benim için çok kıymetli olmuştu ve şimdi bir daha onunla zaman geçiremeyecektim. Bir süre sonra Zeynep Hanım ve Lareb evlerine döndü. O gece içimdeki duyguların karmaşıklığı beni uyutmadı. Lareb'in gitmesi gerektiğini biliyordum ama bunu kabul etmek o kadar zor geliyordu ki içinde bulunduğum duygusal karmaşayı kontrol edemiyordum. Lareb bana derin bir bağ kurmuştu ama bu bağ ne kadar gerçekti? Onunla yaşadığım her anı, her saniyeyi hatırlıyordum. Ama bir yandan da bu duyguların gerçek olup olmadığını sorgulamaya başladım. Ertesi gün Zeynep Hanım'ı tekrar evimde ağırladım. Onunla konuşurken, "Kızınız çok güzel, çok saf ve çok naif bir insan" dedim. Zeynep Hanım gülümsedi ve "Evet, o çok güzel bir kız ama hayatın zorlukları bazen en güzel şeylerin ardında gizlidir" dedi. Bu sözler içimdeki boşluğu daha da derinleştiriyordu. Zeynep Hanım'ın söyledikleri bana bir kez daha gösterdi ki hayatta her şeyin bir bedeli vardı. Lareb'in masumiyeti hayatının zorluklarını gölgelememeliydi. Ama aynı zamanda onun içindeki o saf sevgiyi de görmezden gelemiyordum.
Bir gün Lareb'in evine gitmek istedim. Onunla daha fazla vakit geçirmek, ona olan ilgimi daha da derinleştirmek istiyordum. Zeynep Hanım ve Lareb evdeydi ama Lareb yine sessizdi. O, sessizliğinde bana çok şey anlatıyordu. Gözlerindeki derinlik, içindeki duygusal fırtınayı gösteriyordu. Onunla geçirdiğim her an bana çok şey öğretiyordu. Ama aynı zamanda içimdeki bu boşluk daha da büyüyordu. Onunla geçirdiğim her saniye kalbimde bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordum. Zeynep Hanım, Lareb'e olan sevgisini anlatırken Lareb'in hayatındaki değişimleri gözlemlemeye devam ettim. Zeynep Hanım, "Kızım çok olgunlaştı. Artık hayatına kendi yönünü vermek istiyor," diyordu. Bu sözler bana Lareb'in gerçekten büyüdüğünü ve kendi hayatını kurmak istediğini hatırlattı. Ama bu benim ona olan duygularımın bitmesi gerektiği anlamına gelmiyordu. Lareb içimdeki boşluğu dolduran tek insandı. Ama artık o gidiyordu ve ben onu bir daha göremeyecektim. Bir gece Lareb'in evine tekrar gittiğimde Lareb bana sarıldı. O an içimdeki tüm duygular bir araya geldi. Onunla geçirdiğimiz her an çok değerliydi. Ama bir yandan da içimdeki boşluk giderek büyüyordu. O beni seviyor muydu? Onun bu sevgiye ne kadar ihtiyacı vardı? Bu sorular içimdeki karmaşayı daha da derinleştiriyordu. Ama en önemlisi Lareb'in gitmesi gerektiğini biliyordum. Onun hayatı artık farklı bir yöne gitmişti. Zeynep Hanım ve Lareb'in evlerine dönmesiyle hayatımda çok şey değişmişti. Lareb'in gidişi içimde büyük bir boşluk yaratmıştı. Onunla geçirdiğimiz zamanlar bana çok şey öğretmişti. Ama o zamanları ne kadar kıymetli olduğunu o an fark edememiştim. Lareb'in masum bakışları ve içindeki derin sevgi beni her geçen gün daha da etkiliyordu. Ancak artık gitmesi gerektiğini biliyordum. Ama bu düşünce beni içsel bir boşlukla baş başa bırakıyordu. Bir sabah Zeynep Hanım'dan bir mesaj aldım. Lareb'in Suudi Arabistan'a gitmek için hazırlık yapmaya başladığını söylüyordu. Zeynep Hanım, "Kızım artık kendi hayatını kurmak istiyor ve bunun için gitmesi gerekiyor," dedi. İçimde bir hüzün ve bir boşluk oluştu. Lareb'in gitmesi içimdeki duygusal karmaşayı sonlandıracaktı belki de. Ama o gitmeden önce ona olan duygularımı bir şekilde ifade etmeliydim. Bir gün Zeynep Hanım ve Lareb'in evine son bir kez gitmek istedim. İçimdeki boşluğu ve karmaşayı onlarla geçireceğim bir son günle hafifletmek istiyordum. Zeynep Hanım Lareb'i Suudi Arabistan'a uğurlamadan önce son bir kez bizimle vakit geçirecekti. O gün eve gittiğimde Zeynep Hanım ve Lareb'in arasındaki bağ bana çok şey ifade etti.
Lareb annesinin yanında olmanın huzurunu yaşıyor ama gözlerindeki duygular bana her şeyin ne kadar zor olduğunu anlatıyordu. Zeynep Hanım, "Kızım büyüdü, artık kendi yolunu çizmek istiyor," diyordu. Ama ben bu kadar masum bir kızı nasıl bir gün kendi yolunda yalnız bırakabileceğimi düşündüm. Lareb bir insanın içinde taşıyabileceği tüm güzellikleri barındırıyordu. Ama aynı zamanda hayatının zorluklarını da içinde taşıyordu. O kadar saf ve içtendi ki ona karşı olan ilgim her geçen gün daha da arttı. Bir gece Zeynep Hanım ve Lareb ile vakit geçirirken Zeynep Hanım'ın bana söylediği bir şey aklımda kalmıştı. Bazen hayat insanın en değerli şeyini alıp götürür ama her zaman bir sebep vardır. O an Zeynep Hanım'ın bu sözlerini düşündüm. Lareb'in gitmesi gerekiyordu. Çünkü onun hayatı bambaşka bir yön alacak ve her şeyin bir zamanlaması vardı. Ama yine de Lareb'in gitmesi içimde büyük bir boşluk bırakıyordu. Zeynep Hanım'ın bana söylediği bir şey daha vardı. Bir insanın hayatına ne kadar dokunursan, o insan seni o kadar derin bir şekilde hatırlar. Lareb'e olan ilgim içimdeki boşluğu dolduran bir şeydi. Ama artık ona veda etme zamanı gelmişti. Onunla geçirdiğim her an bana bir şeyler öğretti. Ama en çok da hayatta her şeyin bir zamanı olduğunu ve her şeyin geçici olduğunu öğrendim. Bir sabah Zeynep Hanım ve Lareb'in evine son bir kez gitmeye karar verdim. Lareb'in valizlerini hazırladığını gördüğümde içimde bir şeyler koptu. O kadar saf, o kadar masum bir insandı ki onun gitmesi içimdeki tüm duyguları açığa çıkardı. Lareb annesinin elinden tutarak valizini taşıyordu. Ama gözleri bambaşka bir dünyada gibiydi. Onunla geçirdiğimiz zamanlar bana çok kıymetli anlar bırakmıştı. Son bir kez Zeynep Hanım'la vedalaşırken ona teşekkür ettim. Lareb'e son kez sarıldım ve gözlerindeki o masum bakışları bir kez daha içime kazıdım. Zeynep Hanım ve Lareb, Suudi Arabistan'a gitmek için evden ayrıldılar. İçimdeki boşluk bir şekilde hayatın getirdiği bu değişimle hafifledi. Ama bir şey vardı. Lareb'in hayatımdan çıkması benim için çok zor bir değişim olmuştu. Onun bana öğrettiği en önemli şey, sevginin bazen çok karmaşık ve zorlayıcı olabileceğiydi. Zeynep Hanım ve Lareb'in gitmesiyle hayatımda yeni bir sayfa açılmıştı. Artık hayatımda onlar olmayacaktı. Ama onlarla geçirdiğim zamanlar bana çok şey öğretmişti. Hayatta her şeyin bir zamanı vardı ve bazen bu zaman insanlar ve ilişkilerle ilgili aldığımız kararlarla şekillenir. Lareb bana sevginin ne kadar saf ve derin olabileceğini gösterdi ama aynı zamanda hayatın zorluklarının da ne kadar büyük olduğunu. O, içimdeki boşluğu doldurdu ama aynı zamanda her şeyin geçici olduğunu ve hayatın devam ettiğini de öğretti.